Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz anne?
Ne yapacağız Kumsal?
Boyama!
Evet arkadaşlar, Kumsal'a boya seti aldık. Hem de kocaman. Kumsal açsan arkadaşlar da görsün. Kumsal bu aralar arkadaşlar boyamaya çok sardığı için sürekli bir şeyler boyamak istiyordu. Duvarlarımızı bile boyadı. Biz de gittik ona böyle kalemler aldık. Sonra böyle boyama kitapları aldık ama
Arkadaşlar gözlerinizi kapatın.
Kumsal gözlerini kapatmalarına gerek yok. Aç göster hadi. 1, 2. Ya ben daha saymadım. <laughs> Bakın arkadaşlar, Kumsal'a böyle bir sürü kalem aldık.
Anne koy yerine ya, sonra kayboluyor.
Boyaları aldık. Evet, Kumsal şimdi size kalemlerini nasıl boyadığını gösterecek. Ve bir tane resim boyayacak. De Kumsal, bunların hepsini mahvetmişsin.
Ben bir şey yapmamışım.
Bakın bunu Kumsal boyadı ama tabii ki bu boyalarla boyamadı. Sonra Kumsal bunu boyamak ister misin? Bak hem şey var. Kelebek mi bu?
Evet.
Hem kelebek var, hem çiçek var, hem sehpa var. Bence çok güzel boyarsın. Ne dersin?
Boyayayım.
Tamam, sen boyamaya başla. Ben de bunu göstereyim arkadaşlara. Bakın Kumsal bunu boyadı arkadaşlar. Güzel boyamış mı? Şöyle göstereyim.
Ama bunlarla.
Evet, o boyalarla boyadı.
İlk geldiğimizde anneanneden döndüğümüzde boyamıştım bunları.
Evet, sonra Kumsal bunu boyamadı arkadaşlar. Bu arka taraftan geçmiş. O yüzden bu boş kaldı. Buradan da buraya geçmiş. Şimdi buraya kadar geçmiş. Bunu da Kumsal boyadı. Çok güzel boyamış. Kırmızı giller. Kumsal sen başla anneciğim. Sen ne bakıyorsun buraya? <laughs> Sen başla. Buraya bile geçmiş. Şuraya bak. Kumsal bunları boyarken altına bir şey koymamız lazım. Diğer tarafa bulaşmaması için. Bakın bunları da boyadı Kumsal. Çok güzel boyamış değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bilmeyenler için bunu tavsiye ederim almanızı.
Evet çok.
Boyamayı çok takanlar, boyamayı çok sevenler bunu almasını tavsiye ediyorum. Çok güzel.
Evet, çünkü çok güzel boyuyorlar değil mi?
Hem iki yanı var bakın.
Evet, bir kalın ucu var, bir de ince ucu var. Bakın şu tarafı kalın böyle.
Bakın.
Bu tarafı da ince. Çok güzel.
Ah!
Bir de bütün renk tonları da var arkadaşlar. Baksanıza.
Ten rengi bile var.
Yeşilin bir her tonundan var. Turuncunun her tonundan var. Pembenin her tonundan var.
Anne nasıl boya?
Mor aynı şekil, mavi aynı şekil, gri aynı şekil.
Yeter.
Yani hepsinin her tonundan var.
Anne görüyor.
Bir de numaralı böyle. Numaraları da var. Üstünde hangi renk olduğu da yazıyor.
Arkadaşlar izlemeyenler arkadaşımıza size bir şey göstereceğim. Eğer bizi izlemiyorsanız şu anda, evet.
Bu burada resimde gösteriyorlar bilmiyorsanız. Burada.
Evet, resim üstünde de var kumsal, gösteriyorlar zaten şöyle. Burada zaten bak burası ince uç diyor, burası kalın uç diyor. Bırak da göstereyim kumsal. Aa!
Anne karışma, sonra rahat şey bozuluyor. Tekrardan düzenlemek zorunda kalıyorum.
Kalemlerini de çok seviyor kumsal. Neyse sen devam et kumsal.
Devam edeceğim de.
Bunu boya, daha başlamamışsın bile. Hadi başla. Ben de sana yardım ederim sonra. Önce bunu göstereceğim arkadaşlara.
Bunu koyar.
Koy işte buraya. Heh. Şimdi burada kalmıştık. Bakın bunu çok güzel boyamış. Buna bakayım. Bunu biraz sanki sallamışsın kumsal. Çok da güzel boyamamışsın. Bakın deniz kızı. Çok güzel. Bunu oradan buraya geçmiş. Bir de bu boyalar böyle o kadar iyi ki hemen böyle diğer tarafa geçiyor. Mesela bunu boyaması için kumsalın altına başka bir şey koyması lazım. Diğer tarafa bulaşmaması için arkadaşlar. Kumsal sen ne bekliyorsun kızım? Hadi başla. Kumsal o sehpayı turuncuya boyayacak. Bence de kumsal turuncu rengi çok güzel. Ben de turuncuyu çok severim. Ben de şimdi bu kelebeği boyayacağım kumsal. Tamam mı?
Anneciğim.
Sana yardım edeceğim.
Tamam.
Hadi bakalım hangi rengi seçsem acaba ya? Kelebeği hangi renk?
Ama sakın renksiz gri mri siyah miyah bir şey seçme.
Kumsal onu da bana bırak. Ben seçmek istiyorum. Çiçekleri de boya sonra olur mu? Bak yapraklar da var. Hadi ben yaprakları boyamak istiyorum.
Boya canım benim.
Tamam. Bu renkle, yeşil renkle şey yapacağım.
Anne bence bununla boya.
Bakayım kalın uç mu seçmişim? Yok, ince.
Anne bence bununla boya daha iyi.
Hayır kumsal karışma, ben bununla boyamak istiyorum ya.
Hayır, düzgün seçmişim.
Tamam, şimdi böyle yeşille boyayacağım.
Biraz kalın gelmiş.
Hayır hayır. Koyu yeşil. Ben renklerin koyusunu seviyorum kumsal. Sen açık renk seviyor olabilirsin ama ben koyu renk seviyorum. Bakın.
Anne kırmızı. Arkadaşlar annemin sevdiği renkler kırmızı ve turuncu.
Evet. Kumsal'ın sevdiği renklerde mavi ve mor. Bir de pembeyi seviyor.
O da pembe dolu.
Evet, sizin sevdiğiniz renkler ne arkadaşlar? Yorumlara.
Yorumlara yazın.
Evet, ben de öyle diyecektim.
Arkadaşlar şimdi
Herkes sevdiği rengi yorumlara yazabilir.
arkadaşlar unutmadan ben söyleyeyim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Videolarımız çok izleniyor ama hiç bas.
Bakın nasıl oldu. Çok güzel.
Lütfen görüyorum. Şu anda basmıyorsunuz like tuşuna. O yüzden hemen
Tamam, şöyle yapalım kumsal. Resmimizi çok güzel boyayalım. Arkadaşlar beğenirse like tuşuna da basar. Kanalımıza da abone olurlar. Tamam mı? Hem boyaları da beğendiyseniz böyle siz de alabilirsiniz.
evet ben
Ben bitirmek üzereyim.
Ben de bitiriyorum sanki sen
Çok güzel oldu ama ya. Renkleri çok güzel boyuyor arkadaşlar. Ben bayıldım. Bakın.
Arkadaşlar ben tavsiye ederim, çok güzeller.
Evet, kumsal bayılıyor bu renklere. Çünkü gece gündüz bu şeyler, bu boyalarla yatıp kalkıyor arkadaşlar. O kadar sevdi ki kumsal. Sabah kalkıyor, resim yapıyor. Akşam uyuyor, resim yapıyor. Evet, yapraklarımızı boyadık. Şimdi çiçekleri hangi renge boyayacağım?
Anne bence rengarenk yapsa.
Tabii ki de öyle yapacağım zaten. Ama yapraklar yeşil olduğu için yeşile boyadım tabii ki de kumsal. Şimdi ben bir dakika.
Ne?
Çiçekleri de pembeye boyamak istiyorum.
Anne o pembe değil ki.
Ha, turuncu mu? İngilizce yazıyor. Hangi renk bu?
Dur.
Pembe değil mi bu kumsal?
Dur bir dakika. Kırmızı yok.
Kırmızı mı?
Evet.
Tamam, kapatır mısın ağzını?
Bu pembe asıl. Bunlar pembe, bunlar pembe.
Bu mu? Ha, tamam. Çünkü her tonundan olduğu için kumsal karıştırıyorum. Kapağını kapat anneciğim onun. Ben şimdi bunu boyayacağım.
Benim kalem nerede?
Sen yanlışlıkla kendi kalemini mi koydun? Ne yaptın?
Ay bu benimmiş.
Tamam, hadi boya. Şöyle pembeye boyayalım. Şöyle. Çok güzel olacak kumsal.
Anne. Acaba videoyu durdurup bunu bitirip mi gelsek?
Hayır kızım, arkadaşlar da izliyor işte. Neden durduralım ki arkadaşlar? Siz de böyle nasıl boyuyoruz? Renkleri güzel mi değil mi? Görüyorsunuz işte. Bakın. Ama çok güzel boyuyor kumsal. Baksana. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Benimkisi
Hadi bitmek üzere kumsal. Altını da başka renge boya, olur mu?
yok, sehpalar.
Aynı renge mi boyayacaksın? Altını da. Bence başka renge boya kumsal.
Sadece burasını sadece o renk yapmayacağım.
Ben şimdi de mor rengini kullanmak istiyorum.
O zaman ben altını başka bir renk.
Bence de kumsal rengarenk olsun. Çok güzel olur. Bütün renkleri kullanabiliriz bence.
Hı. Ben şimdi bu rengi alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da içinde bulabilirsiniz. Çok güzel bir renktir.
Evet. Hadi başla sen.
Aa, saçım takıldı.
Ne oldu?
Aa!
Dikkat et kızım. Nereye takıldı?
Arkadaşlar ben bir kere boyamıştım. Çok güzel boyuyorum ya. Değil mi anne?
Evet.
Hiç taşınmıyorum.
Böylece. Evet kızım.
Artık taşımaya başladım.
Evet bakın. Mor rengini kullanıyorum. Bunu da mora boyayayım ki renkler birbirine yakışsın. Çok güzel olsun değil mi kumsal?
Hı. Anne şuraya ve şuraya ve buraya bana bırakır mısın?
Şöyle. Neyi bırakayım sana?
Buraya ve buraya.
Hızlı olursan yetişirsen kumsal. Sen de hızlı ol o zaman.
Anne şu renk. Acı verici. Boyamaya bile kıyamıyorum.
Bakın. Acaba bunu hangi renge boyasak kumsal?
Ben buldum.
Sarıya mı boyasak? Sarı çok yakışır oraya bu renklere.
Anne.
Hı.
Evet sarı, ben tavsiye ederim sarı.
Bence de sarı güzel olur.
Sarı ve
Oy yavaş.
yüzü sarı.
<laughs> Yüzüm sarı olsun.
Tamam. Aha.
Tamam, yüzünü sarı boyayalım. Başka?
Diğer yana da bu renk olsun.
Kumsal bunu sarıya boyadım da bu niye böyle oldu? Bu tarafı.
Ne bileyim.
Tamam. Şöyle şuralarını da sarı yapayım. Wait, wait, wait.
Bir de bununla şuralarını boya.
Wait, wait, wait.
Bu renk.
Ne? Mavi mi?
Hı.
Mavi olmaz.
Buralarıyla.
Hayır kumsal, başka açık bir renk olsun. Ben açık bir renk istiyorum.
Tamam, açık bir renk olarak. Bence
Acaba hangi?
turuncu.
Turuncuyu sehpaya kullandın ama. Ay düştü.
O turuncu değil, sehpa rengi.
Hangi rengi seçsem ya?
Anne şu renk. Anne verir misin? Belim ağrıdı.
Hangi rengi?
Aa anne, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Kumsal bunu mu boyasak? Mavi, koyu maviye boyayayım.
Anne benim aklıma çok güzel bir fikir geldi ya.
Ne?
Bunları bir koyalım.
Hı?
Koyalım. Ben de yavaş yavaş söyleyeyim. Bence gözümüzü kapatıp bununla ben karıştıracağım. Mesela sen mi seçmek istiyorsun? Ben karıştıracağım, sen gözünü kapatacaksın, bir renk seçeceksin. Tamam mı?
Hı.
Ben seçtiğimde sen karıştıracaksın, ben gözümü
Kumsal neden uğraşıyoruz ki? Bunun kafasını sarıya boyadık. Bence kanatlarını da sarıya boyayalım kumsal. Sonra beneklerini de siyah yapalım.
Anne. Anne hadi ya.
Tamam, gözümü kapatıp seçeyim değil mi?
Aha, gözümü.
Tamam, gözümü kapatıyorum.
Ben karıştırayım mı?
Nasıl karıştıracaksın kızım? Zaten karma karışık. Ben sadece böyle elimi gezdirip alacağım bir tane.
Anne dur dur. Dur dur. Şimdi bekle, ben sana bul dediğimde gözünü kapa.
Mila renklerini karıştırma.
Gözünü kapa.
Kumsal oyun peşinde arkadaşlar.
Bul. Gözünü kapalı.
Tamam, gözümü kapatıyorum. Şu an sen zaten bana bakıyorsun. Gözüm kapalı. Böyle seçeyim, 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 seçeyim. Seçtim. Bu hangi renk? Kahverengi. Tamam, kahverengiye boyayacağım o zaman. Çünkü kahverengiye geldi kumsal. Hadi sen de devam et. Devam et.
Benim boya neredeydi?
İçine koydun sanırım. Mavi işte, devam et.
O zaman ben gözümü kapatayım, sen karıştır.
Ama mavi yapmışsın ya yarısını. Devamını getir bence.
Devamı neresi ki? Bu galiba.
Onun devamını getir önce. Kahverengi daha güzel oldu sanki arkadaşlar. <laughs> Değil mi? Kahverengi de güzel oldu bence. Şöyle.
Evet anne, ben boyamı bitirdim.
Bitti mi? Şu ortayı da boya. Şurası kaldı.
Arkadaşlar.
Bakın. Şey kaldı bir de. Vazo kaldı.
Burası ve burası.
Şey.
Ben
Dalları mı? Beneklerini de yapacağım. Beneklerini siyahla yapmak istiyorum.
Aa dur. Gözünü kapa öyle.
Kumsal benekler siyah olur ama.
Hadi.
Ama beneklerini değil, şey için seçeriz. Bunun için seçeriz.
Tamam.
Saksı için.
Ben yapabilir miyim benekleri?
Tamam, beneklerini sen yap hadi. Tamam, çok koyma, abartma Mila. Yeter. Kumsal yüzüne niye koydun? Sadece kanatlarında olacaktı.
Kanat mı burası kol?
Kumsal bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bunun kelebek olduğuna emin miyiz biz? Arı olmasın mı bu?
Hani arıya benzer bir hali mi var? İğne nerede?
Gerçi arıya da benzemiyor ama.
İğne nerede?
Bilmedim ki kumsal.
Arı değildir bu.
Değil midir? Çek elini bakayım. Tamam yeter kumsal. Şunları da boyayacağım, dallarını.
Aa dur.
Dalları da kahverengi olur ama kumsal. Saksı için seçecektik.
Kahverengi. Ben de boyamaya devam. Şimdi gözümü kapatıp karıştır.
Şöyle. Ay burada bir tane yaprak unutmuşum.
Anne karıştır.
Bir dakika kumsal. Hı. Şu yaprağı unutmuşum. Bunu boyamamışız.
Hadi.
Ne kumsal?
Gözü karıştır, ben boyayacağım.
Hadi seç. Sarı. <laughs> Bence de sarı çok güzel olur kumsal. Her renkten var.
Gözümü kapattım ama.
Tamam hadi sarıyla boya sen.
Anne bu biraz
Kumsal saksıyı mı sarıyla boyasak? Ne dersin? Şu saksı çok güzel olur sarıyla.
Tamam.
Hadi onu boya. Ben de yeşili alayım da.
Dur.
Şu yaprak kaldı. Yaprağı unutmuşum.
Ama gözümü kapatmadım.
Ama yaprak yeşil olur.
Ama ben de.
Seçemem. Kumsal susar mısın bebeğim?
Anne yapıyorsun.
Ya kumsal küsme ya. Gel buraya. Tamam gel. Tamam gel. <laughs> Gel tamam hadi gel. Her şey küsüyor ya. Tamam hadi gözümü kapatayım mı? Hadi sen, ben gözümü kapatayım seçeyim o zaman. Kapatıyorum gözümü. Bu hangi renk? Gri mi?
Krem rengi.
Pastel rengi.
Krem rengi anne.
Evet evet. Evet anneciğim.
Ne pasta? Bak.
Tamam.
Bak.
Üstünde pastel yazıyor. İngilizce yazıyor. Herhalde krem demek. <laughs> Yo. Tamam olsun olsun.
Ten rengiymiş bu beni.
Tamam. Olsun kumsal ama seçtim.
Bari şununla bununla burayı boya. Onunla da.
Şu boş burayı mı boyayayım?
Hı.
Tamam olur. Şöyle şu boşluğa böyle süreyim. Kalın uçla boyuyorum.
Hani elimi boya yaptın.
Bir şey olmaz.
Şimdi sen karıştır, ben seçeyim.
Bir dakika. Bitireyim şurayı. Şöyle kalın uçla hemen bitirdim arkadaşlar. <laughs> Hemen yaptım.
Tamam hadi.
Oy. Seç. Gözünü kapatarak seçebilirsin Kumsal.
Karıştır.
Hadi seç.
Nereye koyacaksın? İstediğim renk bu bu arada.
Turuncuyu seçtin.
Turuncu mu yazıyor üstünde? Turan.
Kumsal bence buraya sarıyı seçelim işte ya.
Ben ayaklarımı boyayacağım.
Tamam ben de sarıyla boyayabilir miyim?
Aa. Dur bir dakika, bu aynı renk oldu.
Kumsal ben de sarıya boyayabilir miyim?
Boyayabilirsin ama gözünü
Tamam gözümü kapatıyorum hadi. Gözümü kapatıyorum ve seçiyorum. Seçtim. <laughs> Sarı seçtim. <laughs> Yellow yazıyor.
Hayır, söyleyeceğim. Hayır.
Yellow, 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 yellow. Yellow sarı değil mi arkadaşlar?
Yellow de. Yellow. Bakayım.
Açar mısın?
Dur bir bakayım. Burada green yazıyor sanki.
Mila okuma yazman yok Allah'tan ha.
Ver.
Açar mısın? Kumsal ana sınıfına gidiyor arkadaşlar. O yüzden okuma yazması yok. Ver bebeğim ben boyayacağım.
Sana boyamayı öğreteyim. Sen çok taş.
Kumsal da bana her şeyi öğretiyor. Sanki anaokuluna giden benim.
Evet, anaokuluna giden sensin.
Saksıyı da boyayıp bitiriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadan bir şey göründü.
Ne göründü? Arka resimler göründü Kumsal. Bak şunlar. <laughs> Şunlar arkaya geçiyor ya, onlar göründü. Ya şimdi arkadaşlara gösterelim mi nasıl oldu diye.
Hayır, daha ayaklar bitmedi.
Tam ayaklarını da hemen yapalım.
Ben kırmızı renge boyayacağım.
Kırmızı olur. Kırmızı çok güzel olur.
Şimdi kırmızı hangi renk?
Şimdi ayaklarını da kırmızıya boyuyoruz arkadaşlar. Bakın. Kumsal taşırma. O kadar güzel boyadık, mahvetme lütfen. Ve Kumsal onu boyayacak şimdi. Kumsal hızlı olur musun biraz?
Tamam anneciğim.
Tam diğer ayaklara geç şimdi. Şuna baksanız arkadaşlar, çok güzel boyamamış mı Kumsal? Bakın. <laughs> Çok güzel olmuş. Başka ne vardı? Çok bastırmasana kızım. Hiç bastırmana gerek yok. Zaten çok güzel boyuyor.
Okey.
Evet arkadaşlar, şimdi ayakları da boyadık ve bitti. Şimdi gösterebilirim değil mi Kumsal?
Anne, anne dur.
Şimdi gösterelim arkadaşlara.
Ben
Bakın arkadaşlar, çok güzel olmadı mı?
Anne dur bir.
Ne oldu Kumsal? Kalp mi yapacağım? Arkadaşlar bu size gelsin. Kumsal sizin için kalp çizdi.
Yok yok, bu kaybolmadı.
Olmadı mı? Heh, tamam bu oldu. Şimdi göster bakayım arkadaşlara resmini. Arkadaşlara gösterir misin resmini?
İmzamı da atayım. Ve
Hadi göster resmi. Bakın nasıl da güzel oldu. Çok güzel boyadık kumsalla beraber. Bu boyalarla çok güzel bir resim çıkardık arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatalım.
anneciğim son kez bir şey söyleyebilir miyim? Abone olmayı, like atmayı ve zile basmayı unutmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.